Bir şey anlaşamıyor. Bu Türkiye'yi nasıl yönetecekler?
Ya bunlar kendini yönetemiyor.
Yapılanları sattı. 80'den sonraki yapılanları sattı.
Abla?
Sattı.
Neyi sattı?
Daha neyi fabrikaları sattı, telekomu sattı, her şeyi sattı.
Abla niye dedim?
Her şeyi sattı. Senin gibi sen ne kadar dürüstsen o da o kadar dürüst.
Ben dürüstüm. Allah için dürüstüm. Vatanı milletimi seviyorum.
Biraz herkes seviyor.
Ya sevmiyor.
Herkes
Seven olsa
seviyor bak. 200 lira, 300 lira verdim. Ne almışım? Ne almışım?
alabiliyorsun Allah şükret.
Mecbur alacağım.
Şükret.
Öleyim mi acımdan?
20 sene 20 sene ferah içinde yaşıyor diyor 20 sene.
Böyle kuru kuruya şükredilmez. Nerede yaşadık ferah şeyinde?
Ferah içinde yaşıyor.
Sizin gibi vatan hainleri. Siz asıl vatan hainisiniz.
Ya biz gördük bu memleketi, benzini, kömürü, şey görmedik.
Hiçbir şeyi görmediniz. Yalan söyleme.
Vallahi yalan sen söylüyorsun.
Yalan. Sen yalan söylüyorsun. Utan o saçının ağardığından.
Sen o yaşından elini vicdanına koy, vicdanına.
Utan sen. Sen utan. Ben vicdanlıyım.
Vallahi vicdanın yok.
Vicdanlıyım ben, vicdanlıyım.
Vicdansın, Allah için konuş.
Sen vicdansızsın ki gelmiş şey yapıyorsun. Daha da bu ortamda depremde gördük işte. Helallik istiyor.
O yönü imam.
Onu tek adam olsun diye seçmedik. Tek adam olsun diye seçilmedi. Tek adamın şeyi bak bizi ne duruma getirdi. Şey yaptık, afı verdik bu kadar. Ne oldu afı? İmar barışı verdik. İmar barışı verdi.
Kim engelledi abla? Kentsel dönüşümü
Hadi be şimdi onun yalanına inanma. Sen tek adamsın. O kadar ki dinliyor. O kadar şeyleri verdi dinle.
7000 tane
O kadar dinledi de yani yaptıklarını ettiklerini.
Böyle bakmayacak.
Hadi be hadi.
Kimin engellediğini de
Karışamazsınız ki ne de.
Sen
Sinan Ateş'i vurdular. Sana da vuracaklar.
Sinan kim vuramazlar beni. Sinan Ateş'i tabii. Yani bak gitmiş şeyde depremde milleti okşayacağına dağıtın. Dağıtın aynı. Aynı ben de gelsin beni de tutsunlar artık buramıza geldi. Ev kiramız oldu 4,5 lira. 4,5 lira.
Şimdi çıksan 10 lira.
6 milyon 6 milyon maaş alıyorum, 4,5 lira kira veriyorum.
Şimdi çıksan
Allah devlet aldı.
Kaç paralık kaban giyiyorsun?
Kabana sen kaç paralık giyiyorsun? İyi çıplak gezelim. 50 senedir, 5 senedir, 6 senelik almışım.
4000 lira kira veriyorum. Kaç kaban giyiyorsun?
Öküz adam öküz diyeyim sana ben. Yani çok affedersin ama ben şimdi mi aldım bunu? 6-7 senelik, 6-7 senelik şeyi. O zaman çıplak gezelim. Tamam çıplak gezelim. Senle Erdoğan'ın hatırına çıplak gezsin kadınlar. Çıplak gezsin. Ne kadar terbiyesiz, ne kadar şeysin. Bak ne kadar cahilsin. Ne kadar cahilce konuşuyorsun. Ne kadar cahilce konuşuyorsun. Kabanın kaç para? Benim 5-6 senelik. Siktir git köpekler. Sizin yüzünüzden millet bu durum.